Merhabalar arkadaşlar. Bugün size slime yapacağız. Ama pofuduk slime yapacağız. Guargam ile. Hemen malzemelerimi anlatıyorum. Kapımız biraz büyük olsun. Kaşığımız, tıraş köpüğümüz, guargamımız tutkal yerine, suyumuz ve boraklı suyumuz. İlk önce suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzun ne kadar istiyorsak o kadar döküyoruz. Şimdi guargamımızı ekliyoruz. Biraz renkli. Pembemsi kırmızı. Şimdi karıştırıyorum. Rengi ortaya çıksın. Guargam içinde erisin biraz. Guargama benzemiyor aslında. Onu söylemeliyim. Biraz daha atalım. Ki güzel olsun. Rengi gelsin. Su bazı benziyor. Bakın arkadaşlar, rengimiz böyle. Kabın içinde görün biraz daha güzel bir renk oluyor. Bu arada saçımı boyattım. Çok azını belli oluyorsa atarım. Şuralara. Ben istedim. Annemi çok ısrar ettim. Ve annem de tamam dedi. Açılmadı. Yardım alıyorum. Ben de o zamana kadar karıştırayım. Tamam. Geldi. Değişik bir slime olacak gibi geldi bana. Arkadaşlar bence bu slime çok değişik olacak.
Bakın arkadaşlar, içinde tıraş köpüğler üste çıktı. Alta indireceğim iyice karıştıra karıştıra. Arkadaşlar tıraş köpüğler üstte kalıyor, olmuyor diye sözler söylemeyin. Çünkü tıraş köpüğü biraz katı olduğu için biraz eritmeniz gerek. İyice bir karıştırmanız gerek ki slime'ınız güzel olsun. Bakın şu an biraz pofuduk oluyor. Bakın arkadaşlar, iyice bir karıştırdım. Biraz tıraş köpüğler kaldı ama onları da iyice bir eriteceğim karıştıra karıştıra. Tam da bir pofuduk rengi oldu. Bakar mısınız ya? Tam bir pofuduk rengi. Tamam. Şimdi borakslı suyumuzu ekleyeceğiz. Şimdi de karıştıracağız. Çok güzel.
Çekme.
Şimdi biraz daha oyun jeli ekleyelim. Oyun jelimiz az olmuş. Şimdi karıştırıyorum. Oyun jeliyle bakın slime olmaya başladı. Çok güzel olacak. Pofuduk olmasını istiyorum. Pofuduk olmazsa da neyse. Ay, gerçekten pofuduk olacak. Hmm, pofuduk pofuduk. Elim kirlendi ama bir şey olmaz. Slime yaparken her zaman bir yerleriniz kirlenebilir. Dikkatli olun. Elimi sokacağım. Ya sokmayayım ya, çok sulu. Arkadaşlar su çok fazla olduğunda biraz bir şey eksiktir bunda. Mesela suyunuz az olabilir. Sonra tutkalınız az olabilir. Sonra tıraş köpüğünüz az olabilir. Boraksınız az olabilir. Her şey az olabilir slime'ınızda. Bu yüzden tam tutturun.
Ben mesela şu an suyu fazla eklemişim. Onu anladım. Çünkü hepsi üstünde kaldı suyun. Biraz büyük mü oldu ya? Hmm. Böyle sıçrıyor. Arkadaşlar bunun suyunu süzüp geliyoruz. Başlat. Arkadaşlar suyun içinden süzdük ve çok pofuduk bir slime oldu. Rengi de tam pofuduk slime oldu. Tam pamuk şeker rengi. Bakın. Tam çok güzel oldu. Suyu çok fazla olmuştu. Tıraş köpüğü de. Bu yüzden de suyunu süzdük. Bakın. Seslerinizi açın. Şimdi herkes seslerini açsın. Bekliyorum biraz seslerinizi açmanız için. Pofuduk sesi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Bu sesi çok beğenenler seslerinizi açmayı unutmayın diyordum. Biraz da esnek oldu ama çok fazla olmadı. Şimdi kuşum çıkacak. Kuşumu elime alıp geleyim isterseniz. İrem döktüm. Ben dökmedim. Ben dökeceğim. Ben de alacaktım zaten. Ben de öyle. Geldim arkadaşlar. Bakın kuşum. Şöyle elime alarak göstereyim.
Slime'ımla da bir yandan oynayayım. Kuşum ama gagalamasın sakın. Tutabilir. Sakın kuşlarını slime yaparken lütfen çıkartmayın. Belki slime'ın suyunu falan içer. Şu an dikkatim slime'da. Şöyle masaya koymaya çalışayım kuşum. Uçtu arkadaşlar. Abim de onu alacak. Bakın arkadaşlar. Ne kadar simli görünüyor.
Otur otur.
Ben de mi oturayım?
Hı hı.
Tamam, oturdum. Çok az bir şeycik şundan ekleyelim. Gorgamdan. Şşt, neyse. Çok bundan ekliyoruz. Biraz esnek olmasını sağladım. Bakın mamasını yiyor. Aferin kuşuma benim.
Anne, bırakır mısın?
Arkadaşlar görüşürüz. Videoma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kuşum da öyle. Görüşürüz de. Bakayım. Ay. <laughs> Görüşürüz.